Oda Başkanımız Tamer Kıran ve çalışma arkadaşları sektörün gelişimi adına çalışmalarına devam ediyor. dokuz Haziran altı Ağustos tarihleri arasında oda yönetimimiz sektörel toplantılar, yönetim kurulu toplantıları, gemi indirme töreni, simülatör açılışı gibi bir takım faaliyetlere katıldı. Sektörel temaslarını da sürdüren yönetimimiz bir yandan da video konferans sistemiyle düzenlenen toplantılara iştirak etti. dokuz Haziran Salı günü Haziran ayı olağan meclis toplantımız video konferans sistemiyle yapıldı. Meclis toplantımıza Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Mustafa Varank da katıldı.
Sektörün tamamında Ar-Ge, yenilikçilik ve markalaşma kültürünün daha da gelişmesini istiyoruz.
Sahil Güvenlik Marmara ve Boğazlar Bölge Komutanlığı tarafından meclis salonumuzda on Haziran Çarşamba günü de İstanbul Boğazı'nda vatandaşlara daha iyi hizmet verilmesi amacıyla toplantı düzenlendi.
Sizleri burada sayın kamu kurumu yetkilileri bulmuşken üyelerimizden yaşadıkları sorunlarla ilgili e, görüşlerini, taleplerini alacağız.
Yine on Haziran Çarşamba günü İslam Bilim ve Teknoloji Tarihi Müzesi'ne Piri Reis Üniversitesi'nce yerli ve milli imkanlarla yaptırılıp hediye edilen köprü üstü simülatörünün açılışı yapıldı. Açılışta Profesör Doktor Fuat Sezgin, İslam Bilim Tarihi Araştırmaları Vakfı Mütevelli Heyeti Üyesi Bilal Erdoğan, Oda Başkanımız ve Piri Reis Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanımız Tamer Kıran'a günün anısına hediye takdim etti. on bir Haziran Perşembe günü ise odamıza bağlı otuz üç Nolu Liman İşletmeciliği Meslek Komitesi'nin toplantısı video konferans sistemiyle yapıldı. on iki Haziran Cuma günü de Yalova Tersaneler Bölgesi'nde Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Adil Karaismailoğlu'nun katılımıyla iki tören düzenlendi. İlk tören Tersan Tersanesi'nde gerçekleştirildi. Rusya firması için inşa edilen Trol balıkçı gemisi törenle denize indirildi.
Gemiler için doğum anlamına gelen, gelen denize indirme töreni için bugün bir araya geldik.
Bugün yirmi dört bin kişiyi istihdam sağlayan otuz sekiz gemi yan sanayi tesisiyle gemicilik sektöründe önemli bir yere sahip olan Yalova'mızda gurur verici bir ana, ana birlikte şahit olacağız.
Tersan'daki törenin ardından da kıyı emniyeti için inşa edilen iki adet eskort romorkörünün omurga kaynak töreni için Sanmar Tersanesi'ne geçildi.
Çok mutluyuz. İnşallah bunların devamı gelecek. Yani çok başarılı işler bunlar. Ülkemize gurur veren işler. Bir de dünyaya ihraç ediyoruz. Ülkemizin ihtiyaçlarını karşılıyoruz. İnşallah daha güzel hizmetlerde yine buralara geliriz yani.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'na yaklaşık bir buçuk iki ay kadar önce atanan Sayın Bakanımız Adil Karaismailoğlu Bey'in sektörüyle ilk buluşması idi. Bu açıdan bugün önemli bir gün. Kendisine hem Yalova Altınova Tersaneler Bölgesi'ni hem Tuzla Tersaneler Bölgesi'ni, gemi inşa sanayini, denizciliği mümkün olduğunca anlatmaya gayret ettik ve bundan sonraki desteğini Yanımızda görmek istediğimizi ilettik.
on dokuz Haziran Cuma günü ise Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Denizcilik Genel Müdürlüğü'ne atanan Genel Müdür Ünal Baylan, Ankara'daki makamında ziyaret edildi. Yine aynı gün Ankara'da Koster Yenileme Projesi ile ilgili toplantı yapıldı. yirmi dört Haziran Çarşamba günü de Başkanımız Ekonomi Kanalı EkoTürk T V'de hafta içi her gün yayınlanan Gün Ortası programına video konferans aracılığıyla katıldı. Yine aynı gün Başkan Yardımcımız Çağdan Kaptanoğlu da Expo Marit Expo Shipping İstanbul tarafından Digital Maritime Week kapsamında organize edilen Türk Denizcilik Sektörüne Bakış adlı etkinliğe katıldı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı, devlet ve sektörün dijitalleşme sürecinde eşgüdüm ve işbirliğini pekiştirmek üzere sektör temsilcilerini Ulaştırma ve Altyapıda Dijital Gelecek Zirvesi'nde buluşturdu. yirmi beş Haziran Perşembe günü zirvenin üçüncü oturumu olan Lojistik başlıklı video konferansta başkanımız konuşmacı olarak yer aldı.
Güvenlik derken emniyetten bahsediyorum. Yani emniyetli taşımacılık ve çevreci taşımacılık. Bu iki husus önümüzdeki dönemde denizciliğin en önemli iki konusu.
Odamızın başlattığı Denizci Millet, Denizci Ülke Fikir ve Proje Yarışması için final değerlendirilmesi yirmi dokuz Haziran Pazartesi günü meclis salonumuzda yapıldı. bir Temmuz Çarşamba günü de Denizcilik ve Kabotaj Bayramı Beşiktaş Meydanı'nda gerçekleşen törenle kutlandı. iki Temmuz Perşembe günü de olağan meclis toplantımız Piri Reis Üniversitesi'nde Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Adil Karaismailoğlu'nun katılımıyla yapıldı.
Denizlerde var olmak mecburiyetimiz vardır. Bu bağlamda denizcilik bir devlet politikası olmalı ve gücünün arttırılması için her imkan seferber edilmelidir. Hükümetimizin son yıllarda MİLGEM ve benzeri projeler ile savunma sanayimize sağladığı imkanlar sonucu geldiğimiz nokta ve sağladığımız başarı bunun en somut örneğidir.
Hep söylediğimiz gibi Türkiye çok önemli bir deniz ülkesidir. yirmi iki milyar dolarlık turizm gelirimizin dört milyar dolar civarındaki tutarı deniz turizminden elde edilmektedir. Sektörümüzün ekonomiye olan katkısını sağlamlaştırmak adına desteğimizi sürdürmeye devam edeceğiz.
Meclis toplantısının ardından odamızın düzenlediği Denizci Millet, Denizci Ülke Fikir ve Proje Yarışması'nda dereceye girenlere ödülleri takdim edildi. Daha sonra da Bakan Karaismailoğlu ve yönetimimiz Tuzla Tersaneler bölgesine geçip Gisaş Power İstanbul isimli elektrik romorkörü test etti.
Sayın Bakanımıza tersanelerimizi gösterdik, anlattık. Gemi tamir bakım, yeni inşa gemiler, bu konularda kendisine bilgi sunduk. İnşallah Bundan sonra yapacağı hizmetlerde, sektörümüze sağlayacağı faydalarda bu çalışmalarımızın bir yararı olur. Bu şekilde kendisini biraz daha sektörümüzün içinde görme imkanımız olacaktır.
dokuz Temmuz Perşembe günü ise Sanayi ve Teknoloji Bakan Yardımcıları Çetin Ali Dönmez ve Doktor Fatih Kacır Ankara'da makamlarında ziyaret edildi. Oda yönetimimiz yine aynı gün KOSGEB Başkanı Profesör Doktor Cevahir Uzkurt'la da bir araya geldi. on dört Temmuz Salı günü odamızın meclis salonunda, yirmi iki Temmuz günü de TÜDEV konferans salonunda gemi acentiliği yenileme eğitim semineri düzenlendi. Yine yirmi iki Temmuz Çarşamba günü odamızın meclis salonundaysa e-irsaliye sistemine geçişle ilgili üyelerimizin isteği üzerine webinar yapıldı. Temmuz ayının son haftası şube müdürleri, balıkçılık ve su ürünleri danışma kurulu toplantıları video konferans sistemiyle yapıldı. İkinci dönem İl Koordinasyon Kurulu toplantısı ise İstanbul Valiliğinde gerçekleştirildi. Odamıza bağlı kırk dört nolu Meslek Komitesi yirmi sekiz Temmuz Salı günü denizcilik eğitimi veren mesleki ve teknik Anadolu Liseleri ile ilgili değerlendirme toplantısı yaptı. dört Ağustos Salı günü Deniz Turizmi Çalışma Grubu video konferans sistemi ile bir araya gelerek toplantı yaptı. beş Ağustos Çarşamba günü ise odamızın meclis salonunda ilk yardım güncelleme eğitimi düzenlendi. Odamız tarafından hazırlanan iki bin yirmi Denizcilik Sektör Raporu odamızın resmi internet sitesinde yayınlandı. Türkiye'de ve dünyada denizcilik sektörünün gösterdiği gelişmeleri ve iki bin on dokuz yılı itibarıyla ulaştığı durumu çeşitli yönleriyle inceleyerek ortaya koymayı amaçlayan Denizcilik Sektör Raporu'na odamızın web sayfasında yer alan yayınlarımız sekmesinden ulaşım sağlayabilirsiniz. Oda Başkanımız Tamer Kıran bir yandan da TOBB Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı olarak Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin çalışmalarını sürdürdü. Başkanımız Tamer Kıran'ın başkanı olduğu Tır Komitesi on bir Haziran Perşembe günü video konferans aracılığıyla toplantı yaptı. TOBB Türk Ticaret Merkezleri Yönetim Kurulu toplantısı, TOBB Yönetim Kurulu toplantıları, TOBB Bilgi İşlem toplantısı, İstanbul Oda Borsa Başkanları ve İstanbul Valimiz Ali Yerlikaya ile İdlib'de birket evler yapımı için maddi destek talebi ve pandemi sonrası dönemde TOBB'un uluslararası ilişkileri hakkında video konferans sistemiyle düzenlenen toplantılara iştirak etti Başkanımız Tamer Kıran. üç Temmuz Cuma günü ise Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Mustafa Varank, video konferans sistemiyle düzenlenen TOBB Sanayi Odaları ve Sanayi Sektör Meclisleri toplantısına katıldı. on sekiz Temmuz Cumartesi günü de Türkiye'nin Otomobili Girişim Grubu Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi tarafından inşa edilecek yerli ve milli otomobil fabrikasının temel atma töreni Gemlik'te yapıldı. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla gerçekleşen temel atma törenine Oda Başkanımız ve TOBB Yönetim Kurulu Başkan Yardımcımız Tamer Kıran da iştirak etti. yirmi iki Temmuz Çarşamba günü ise Başkanımız Tamer Kıran ve TOBB Tır Komitesi üyeleri, Ticaret Bakan Yardımcımız Rıza Tuna Turagay'la Ankara'daki makamında toplantı yaptı.